Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem ama yeter ki kapıda durmayı bil. Hazreti Mevlana Hazretleri. Peygamber Efendimiz Resulullah şöyle buyurdu. Ademoğlu Kurban Bayramı günlerinde Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir ibadet yapmış olamaz. Sevgili dostlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Hazreti Mevlana Hazretleri. Akdeniz, Antalya'da bir inci gibisin. Sen deniz ve kum kokan koylarda limon çiçeği kokar şimdi kale için. Dağlarla konuşurken dalgaların, sen içimdeki sonsuz aşk gibisin. Hayatımda iki insanı hiç unutamam. İhtiyaç anında yanımda olanı, zor zamanımda yalnız bırakanı aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Bir yalan dört doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat ve huzur. Lütfen yalan söylemeyelim. Yalan en büyük hatadır insanların, insanlar için. Dürüst insan hayatta yata yalan söylemez aziz dostlar. Burası Antalya Kale içi eski yat limanı. Sevgiler, saygılar Antalya'dan tüm gönül dostları. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramaz- bayramlar dilerim. Daima iyi niyet sahibi olunuz aziz kardeşlerim. Çünkü niyete riya karışmaz. Allah kulunun iyi niyetini de mükafatını da verir aziz dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Gücüm neye yeter bilmem ama bildiğim bir şey var ki duanın sahibi her şey yeter. Elhamdülillah. Allah var, gam yok aziz Müslümanlar.
Git rüzgar, oğluma onu nasıl sevdiğimi anlat. Mutluysa usulca gel yanıma, mutsuzsa annen her zaman yanında diye kulağına fısılda. Anneler her zaman çocukların, evlatlarını yanında olur aziz Müslümanlar. Beni yetiştirirken döktüğün terin her bir damlası cennette sana ırmak olsun sevgili annem. Annelerin hakkı ödenmez aziz Müslümanlar. Lütfen annelerimize saygılı olalım, sevelim, hizmet edelim. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça, hak kuldan intikamın kul ile alır. Dini irfan bilmeyen bana bunu kul etti sanır Hazreti Mevlana. Hayat bazı şeyleri kafana vura vura söyler. Bazı şeyleri de kalbini kıra kıra öğretir aziz Müslüman kardeşim. Hayat bu. İyi ki varsın diyebildiklerimiz bize hayatın verdiği en güzel hediyelerdendir. Her insanın yanında iyi ki varsın diyeceği bir dostu olmalı aziz Müslüman kardeşlerim. Sevgiler, saygılar. Eğer zor günler yaşıyorsan bil ki iyi günler çok yakındır aziz Müslüman kardeşim. Unutma, her darlıktan sonra ferahlık var diyen bir Rabbimiz var elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. İnsanların hep yardımına koşsan da, en zor anlarında yanlarında olsan da, hatta hep fedakarlık yapan sen olsan da yine de kimseye yaranamazsın. Herkesin işine yaradığın kadar iyisindir aziz dostlar. Öyle bir kapıdır ki gönül kapısı, çalanın değeri bilinmezken kırana anahtar teslim ediyoruz aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Tasalanma ey deli gönül. Her ne kadar yaşadıkların seni derinden üzse de henüz yaşamadığın mutlu sonların var. Sabret aziz dostlar. Sabredelim lütfen. Niye mi kaybettik biz aziz dostlar? Çünkü bize iyi olun dediler. İyi ola oynayın deselerdi biz de kazanırdık bir şeyler belki. Bu dünya iyi oynayanların dünyası sevgili dostlar. Düşerken iki şeyi asla unutma. Kimin seni ittiğini ve kimin seni tutmadığını unutma aziz dostum. Tekrar ayağa kalkınca lazım olacak çünkü.
Zaman denizi. Her şeyde bir akış bu zaman denizinde. Yaşlanmayan yüz, kesilmeyen nefes var mı bilmem şu yaşlı dünyada. Sevgiler, saygılar sevgili dostlar. Bu şiiri sizlere yazdım. Herkesin içinde tuttuğu saklı bir duası vardır aziz dostlar. Allah o saklı duanızı kabul etsin. Hayırlı cumalar dilerim. Sevgiler, saygılar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değildir aziz dostlar. Yanındayken sımkı sıkı, sımsıkı sarılmaktır kıymet bilmek. Sonra mı? Sonra bir avuç toprak, bir sela ve bir fatiha. Al sana uğruna yandığın koskoca fani dünya. Bir dilek hakkım olsaydı eğer şu dünyada, sevdiğim insanların tanıdığım ilk günkü gibi kalmalarını dilerdim aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Neden ölümden bu kadar korkuyorsunuz, korkuyoruz biliyor musunuz aziz dostlar? Çünkü herkes cenneti hak etmediğinin farkında da onun için. Hayırlı günler, sevgiler.